Samsun Valiliği Mert Irmağı'ndaki balık ölümlerinin düzenli katı atık depolama sahasındaki sızıntı suyunun tahliyesi sırasında meydana gelen taşmadan kaynaklandığının belirlendiğini açıkladı. Balık ölümlerinin ihbar edilmesi üzerine Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü ekiplerinin İlkadım Derebahçe bölgesinde denetim yaptığını, bir deponun yanından ırmağa karışan atık suların Çorak Mahallesi içinden geçen dereyle ırmağa taşındığı belirlendiği kaydedildi. Açıklamada atık suyun kaynağının düzenli katı atık depolama sahasında yer alan sızıntı suyu olabileceğinin değerlendirildiği, alana gidilerek inceleme ve denetim yapıldığı aktarıldı. Düzenli katı atık depolama sahasının işletmesinin bir firmaya devredildiği belirtilen bilgilendirmede, düzenli katı atık depolama sahasında yapılan denetimde atık suyun doğrudan deşarjı ile ilgili tespit yapılamamıştır. Fakat denetim anında tesis işletme yetkilisi firma tarafından sızıntı suyunun biriktirildiği havuzdan atık su arıtma tesisine vidanjörle taşıma işlemi yapıldığı ve bu işlem sırasında sızıntı suyunun dışarı yanlışlıkla taştığı beyan ve itirafıyla olay tespit edilebilmiştir. Olayla ilgili olarak İlkadım İlçe Jandarma Komutanlığı, Samsun Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü ve tesisi işleten yetkilisiyle birlikte tutanak tutulmuş ve ortak imza altına alınmıştır denildi. Düzenli katı atık depolama sahası işletmecisine Çevre Kanunu uyarınca kırk dokuz bin doksan beş Türk Lirası idari para cezası verildiği de ifade edildi.